Üç kişilik çay.
bin yedi yüz doksan bir yılı Nigel Cazalvist'in domuzlarının ağıldan kaçması nedeniyle adada yetişen bütün lahana ürününün yok olmasıyla anılır. Domuzlar adada yetişen bütün lahanaları yedi ve bunun sonucunda yaydıkları gazsal atıklar Nigel'ın utanç içinde yaşamasını sürdürmesine yol açtı.
Daha bitirmedin mi?
Neredeyse bitiyor.
Üzerimdeki sıkıntı faktörünün kalkması için bana yardım edebilirsin.
Dur!
Ne?
Mişlen Mizinski, fincanı derhal bırak.
Tamam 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 peki. Benim adım Mikey.
Aa, Tanrı aşkına çocuk, dikkat et.
O kadar heyecanlanma. Basit bir fincan işte.
O basit dediğim fincan çok eski bir geminin batığından elimizde kalan tek hatıradır. Betty Ann gemisi ve rahmetli saygıdeğer Wendell Joshua Elbankutin'e aittir.
Lou'nun babasına mı?
Lou'nun babasının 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 babası. O günden beri her beş çayında kullanır.
Ya.
Lütfen onu dolaba kaldır. Aferin sana.